Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlerle birlikte Didim Akbük'te bulunan havuzlu, butik bir site içerisinde yer alan yazlık bir villa incelemeye geldik. Öncelikle videoya başladığımız bölüm sitemize ait olan ortak yüzme havuzu ve karşı tarafta yer alan barbekü ve bank alanlarının olduğu yerden videoya başlamak istedik. Bugün sizlere tanıtacağım villa hemen ağacın arkasında duran, bitişik nizamlı, kendine ait müstakil girişi olan, kendine ait açık bir teras alanı bulunan ve hemen şu ön taraftan itibaren kendinize ait olan bahçe kullanımı bulunan güzel bir villa inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Öncelikle villamızın her iki taraftan da giriş kısmı mümkün. İstersek şöyle arka taraftan çelik kapı sayesinde bu şekilde villamızın içerisine geçiş yapabiliyoruz. Hemen karşı tarafta duran çelik kapıyı kullanarak villamızın içerisine geçebiliyoruz. İstersek de salonun önündeki balkon kısmından itibaren şöyle gösterelim. Buradaki balkon alanından itibaren yine villamızın içerisine geçiş yapmamız mümkün. Ben şu an balkondan itibaren geldiğimde salon mutfak bölümüyle içini tanıtmak istiyorum sizlere. Öncelikle sol tarafta bulunan mutfak tezgah alanı. Burada gördüğünüz gibi lavabomuz, ocağımız, fırınımız, yine burada buzdolabımız. Bu şekilde kullanım alanı olan bir mutfak tezgah alanımız yer alıyor. Hemen sağ tarafa doğru baktığımızda ise oturum alanı bu şekilde düşünülmüş. Tabii bahçe mobilyaları şu an daha kullanılmadığı için içeriye koyulmuş. Bahçe mobilyalarınızı dışarıya koyduğunuzda güzel bir şekilde, hatta balkondan olan manzarasını da sizlere göstermek istiyorum. Direkt havuz cepheye doğru bakan güzel bir kullanım alanımız burada yer alıyor. Tabii biraz sonra villamızın en üst katına çıktığımda oradaki manzarayı izlemenizi tavsiye edeceğim. Oraya en son geçiş yapacağız. Giriş katı tamamladıktan sonra üst katlara doğru devam edeceğiz. Giriş katta gördüğünüz gibi tüm bahçe mobilyaları, koltuk takımı ve kliması burada aktif bir şekilde kullanımı hazır. Sağ tarafta yer alan, şöyle gösterelim, bir merdiven boşluğunun altında yer alan bir tuvalet kullanım alanımız burada yer alıyor. Şimdi üst katlara doğru ilerleyelim. Üst katlara çıktığımızda yatak odası ve balkon bölümlerini inceleyeceğiz. Üst kata çıktığımızda iki tane yatak odası, bir tanesi ebeveyn banyolu yatak odası inceleyeceğiz. Üst kata çıktığımızda sağ tarafta öncelikle tek kişilik yatak odamız, daha doğrusu isterseniz burayı çocuk odası olarak kullanabileceğiniz, isterseniz misafir odası olarak kullanabileceğiniz bir oda yer alıyor. Buradan yine balkon tarafına doğru geçiş yapabiliyoruz. <clears throat> Şimdi ortak kullanım alanlı banyosunu inceleyeceğiz. Girişten itibaren sol tarafta bir lavabo bölümümüz. Onun yanında bir termosifon alanımız, duşakabinimiz ve sağ tarafta ise bir klozetimiz burada yer alıyor. İkinci yatak odasının içerisine girdiğimiz takdirde burada iki taraftan da balkon kullanımına müsait olan çift kişilik yatağının bulunduğu ve aynı zamanda gardırobunun bulunduğu bir yatak odası burada yer almakta. Hemen şöyle gösterelim. Buradan ön taraftaki balkona geçiş yapacağız. Yan tarafında gardırop alanı bulunuyor. Ve odanın kendine ait olan bir ebeveyn banyo kullanım alanı burada karşımıza çıkıyor. Hemen şöyle gösterecek olursak karşı tarafta küçük bir duşakabini ve bir adet lavabomuz burada yer almakta. Yatak odasından arka tarafa doğru çıktığımızda güzel bir yeşil alan manzarası bizleri karşılıyor. Şöyle gösterecek olursak zeytin ağaçlarının bu tarafındaki bulunan sitemizin sınır tarafı. Şöyle gördüğünüz gibi güzel renkli ağaçlarla burada bir çalışma yapılmış. Karşı tarafta gördüğünüz tüm alan imara kapalı olan, şöyle gördüğünüz gibi sadece sağ tarafta yapılaşmanın olduğu, dağ manzarasına hakim olan güzel bir görüntümüz burada yer alıyor. Arka cephenin balkonunu tamamladıktan sonra şimdi açık alanları sizlere tanıtmaya çalışacağım. Tabii şu an villamızın bulunduğu konum kendine ait bir tepe yüksekliği olmasından dolayı giriş kattan itibaren küçük bir şekilde hemen şöyle gösterelim. Denizi görebildiğimiz nokta var. Bu birazdan terasa çıktığımızda daha da net belli olacak. Bu şekilde baktığımızda orta katın kendine ait olan balkon kullanımı bu şekilde. Hemen karşı tarafta merdiven boşluğunun altında kalan yerde ise bir depo kullanım alanımız söz konusu. Biz şimdi sağ taraftaki merdivenleri kullanarak teras bölümüne doğru geçiş yapacağız. Tabii özellikle yaz aylarında barbekü yakmak isterseniz ya da burada istenilirse açılır bir tente yardımıyla gölge alanı burada oluşturabilirsiniz. Burada da yine gündelik olarak oturum amaçlı kullanabiliyorsunuz. Çepeçevre bir manzara görüntüsü sizlere çekmeye çalışacağım. Şu an sağ taraftan itibaren başlayalım. Arka cepheyi sizlere tanıtıyorum. Arka tarafta dağ manzaramız var. Yine gördüğünüz gibi zeytin ağaçlarının bol olduğu, oksijen açısından oldukça avantajlı bir bölgedeyiz. Ön cepheye doğru döndüğümüzde ise tamamıyla deniz manzarası bizleri karşılıyor. Hatta biraz daha yakınlaştırmam gerekirse şöyle görüntüyü de çok bozmak istemiyorum çatıyı atladıktan sonra. Evet, şu şekilde biraz daha yakınlaştırarak Size bulunduğumuz noktayı tarif etmeye çalışacağım elimden geldiğince tabii. Karşı tarafta bulunan Akbük sahilini görebiliyorsunuz. Sitemizin bulunduğu ortak yüzme havuzu alanımız yukarıdan daha net anlaşılacak. Hemen yan tarafta ise şu karşı bölümde gördüğümüz yerde ise yine ortak kullanım alanı bir bank alanı ve istenilirse orada da mangalınızı yakabileceğiniz barbekü alanları yer almakta. Evet, villamız bu şekilde. Şu an buradan denize olan mesafemiz yaklaşık 2 kilometre civarında. Yine buraya gelirken tüm alışveriş yapabilmeniz için süpermarketleri kullanabiliyorsunuz. Sahil şeridinde bulunan kafe, restoranları gündelik olarak kullanabilirsiniz. Burada şehir yaşantısından uzakta, daha böyle sessiz bir yerde tatilinizi geçirmek istediğiniz takdirde düşünebileceğiniz alternatifleriniz arasında değerlendirebileceğiniz güzel seçeneklerden bir tanesini bugün sizlere aktarmaya çalıştım. Sitemiz içerisinde bahçıvan çalışmaları yaz kış olarak sürekli yapılmakta ve özellikle şu an Mayıs ayının başlarında olmamıza rağmen havuz kullanımı aktif bir şekilde başladı. Onun haricinde kendinize ait olan bahçenizi istediğiniz gibi dekore edebiliyorsunuz. Size bugün tanıtmış olduğum villanın ise iç görüntülerini zaten izlediniz. Herhangi bir masrafı veya tamir ettirmeniz gereken hiçbir durum yok. Sadece istenirse eğer terasta daha önce bir tente alan bu şekilde oluşturulmuş. Siz bunu onarıp tekrar kullanıma başlayabiliyorsunuz. Benim size bu villa ile alakalı bahsetmek istediğim özellikler bunlardı. Umarım villamızı izledikten sonra beğenmişsinizdir. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa isterseniz yorumlar bölümünde, isterseniz aşağıda yazan cep telefonu numaramız üzerinden arayarak bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tanıtım videomda tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.